Allah çok şükür şampiyonluğa bir adım daha yaklaştık.
Teşekkür ederiz.
üç sıfırlık bir galibiyet, neler söyleyeceksin?
Öncelikle Yakup'u burada çok fazla şekilde görmek istediğinizi söylemiştiniz bir önceki basın toplantısında. Yakup burada. Belki Mesut'u da görmek istersiniz ama bana söylemediniz. Ben Mesut'u da getirdim. Tabii takımımız bugün ilk kez içeride ve dışarıda alışık olmadığı bir atmosferde oynadı. Biz daha önceki söylemlerimizde oyunculara benim şu ifadede bulunduğumu sizlere söylemiştim. Hiçbir zaman yalnız değilsiniz. İçeride dışarıda mutlaka on ikinci adam yanınızda demiştik. Fakat bugün belki bir hazırlık maçı atmosferi, belki bir ne bileyim basit maç atmosferi diyeyim. Sadece basınımız içeriye protokole resmi olarak yazılması gereken kişiler dışında sadece ekran başında takımımız izlendi. Ama şartlar ne olursa olsun üç sıfır kazanarak bu engeli aştık. Biz sezona şampiyonluk parolasıyla girilmişti. Daha sonra göreve geldik. on sekiz maçlık periyotta Allah bize on altı galibiyeti nasip etti. Gerçekten on sekiz maçta on altı galibiyetlik seri benim de teknik adamlık kariyerimde ulaşabildiğim en yüksek maç başı puan ortalamasına ulaşılmış bir seri. Gerçekten bu yüzden de çok mutluyum. Matematiksel olarak sanıyorum önümüzdeki hafta alınacak skorlara göre bizim şampiyonluğumuz netleşecek. İnşallah büyük bir aksilik olmaz. Biz şampiyonluğu önümüzdeki hafta garantileriz. Kalan süreci de rahat, keyifli bir şekilde bitiririz. Bugünkü maça gelince gerçekten rakibin geçen haftadan biraz hasarlı geldiğini biliyoruz. Sıkıntı yaşadığını biliyoruz. Küme düşme potasından kurtulmaya çalışıyorlar. Ligde kalmaya çalışıyorlar. Ama bu takımların veya futbolun kaderi, bazı takımlar çıkacak, bazı takımlar ligde kalacak veya rahat bir şekilde ligi bitirecek. Rakibimiz de bunu yaşıyordu. Geçen hafta kırmızı kart cezalarıyla birlikte eksik olarak da sahaya çıkacakları düşünüldü ama ben hafta içerisinde on bir kişi çıkacaklar ve Kocaelispor'la oynayacakları için iyi motive olacaklarını söylemiştim. Bu tür maçlar bizim tabirimizde serseri maçlar, ne olacağı belli olmaz. Kocaelispor büyük takım, bizim takımımız iyi bir takım. Rehavetle çıkar isek sıkıntı yaşayabiliriz. Gerek çocuklara gerek sizlere söylemiştim. Yani maç çok rahat geçti. Belki ilk on on beş dakikalık bölümde iki üç net pozisyon yakaladık. Atsaydık çok daha farklı devam edebilirdi ama ilk yarı Mesut'un attığı golü golle birlikte bir sıfır İçeriye önde girdik. İkinci yarıda son bölümde işte seksen doksan aralığında Kaptan Burak Süleyman'ın attığı iki golle maçı üç sıfır bitirdik. Rakip belki bizi çok tehdit etmedi ama e, zaman zaman gerek duran toplarla gerek sürpriz birkaç çıkışla acaba dedirtti. E, bizim takım bugün idare ederek e, rolanti bir şekilde oynadı. Ben öyle düşünüyorum. Siz de dışarıdan böyle gözlemlemiş olabilirsiniz. Kendi gücünü biliyor takım. Rahat, özgüveni yüksek bir takım e, görüntüsü vererek nasıl olsa ben bu maçı alacağım şeklinde bir görüntü vererek hareket etti ve maçı kazandı. Bizim o futbolun içerisinde yaşayabiliriz, çok büyük sürprizler olabilir dediğimiz durumu sağ olsun çocuklar ortaya çıkarmadı ve sonunda dediğim gibi kazandık. En yakın iki rakibimizin dün berabere kalmasıyla birlikte herhalde bugünkü bizim aldığımız galibiyetle on dört ve on beş puan e, geride bizi takip ediyorlar. Bizim beş maçımız kaldı. Geride kalan iki takımın birisi beş, birisi altı maç oynayacak. Çünkü bizim bir bay haftamız var. İnşallah haftaya gerek bizim alacağımız e, galibiyet, gerek rakiplerin alacağı skorla Fatsa'dan Kocaelispor matematiksel olarak şampiyon olarak inşallah döner. Kemer maçında e, tabii alınan karar gereği taraftarlarımızla yine Nisan sonuna kadar birlikte olmayacağız. Ama biz taraftarlarımızla bütünüz, biz şehrimizle bütünüz. İnşallah e, takım şampiyon olsun. Biz her zaman beraberiz. Sadece buruk bir e, sevinç diyeyim yaşıyoruz ama bu insan sağlığıyla alakalı olduğu için ülkemizin, büyüklerimizin, ülkemizi yönetenlerin aldığı karar olduğu için bunu saygıyla karşılıyoruz. E, her şeyden önce insan sağlığı önemli. O yüzden dediğim gibi biraz buruk da olsa şampiyonluğu herkes mutlaka içinde yaşıyor, sevince dönüştürüyor. En kısa sürede bu yasak kalkacaktır ama biz Nisan sonuna kadar bu yasak olduğu için ligi bitirmiş olacağız. İnşallah Fethiye Caddesi diyorum. Orada taraftarla takımımız bütünleşir.
Hocam benim bir sorum olacak.
Tabii ki.
Kocaelispor taraftarının coşkusuyla etkili oynayan bir takım.
Hı.
Bugün de bunu gördük aslında, hani maçın başında futbolcu arkadaşlarımızdan sanki konsantre eksikliği vardı ama önümüzdeki hafta Fatsa maçında garantiledikten sonra kalan dört haftada az şans bulan oyuncuları mı deneyeceksiniz yoksa yine aynı bildiğimiz yoldan yeni bir rekoru kırmak için mücadele edecek misiniz?
Tabii biz e, Kocaelispor İçin kim oynarsa oynasın sahada kazanmak için mücadele eder. Tabii herkesin kafasında sizin sorduğunuz soruyla ilgili e, mutlaka tereddütler var. Acaba e, oynamayan oyuncular, az şans bulan oyuncular oynayacak mı diye. Onunla ilgili ne kendi iç dünyamda bir karar verdim, ne teknik heyette ne yönetimde kimseyle görüşmedim. Biz e, şu anda sadece matematiksel olarak garantilemeyi düşünüyoruz. Tabii on maçlık seri bittikten sonra şu an önümüzde on bir maçlık seriyi yakalama gibi bir fırsat var. Biz eğer kalan maçlarımızı kazanır isek ikinci bir rekoru kırabiliriz. on bir maçlık galibiyet serisi yakalayabiliriz. E, tabii kim oynarsa oynasın biz matematiksel olarak garantiledikten sonra mutlaka bazı oyuncularımızı belki dinlendirebiliriz. Belki o sezonun stres yükü, fiziksel yük onların üzerinde de belli başlı problemler oluşturmuş olabilir. Onları biz biliyoruz. Ama matematiksel olarak garantiledikten sonra dediğim gibi onları dinlendirme yolunu seçersek oynayacak olan oyuncularımızın hepsi de o rekoru kırmak için tabii ki uğraşır. Şu gün için net bir şey söyleyemiyorum.
Teşekkürler hocam.
Sağ olun.
Hocam Mesut'a geçelim.